Değerli taşlar. Yani değerli taşlar, diğer adıyla doğal taşlar, günümüzde takılarımızda, güzellik merkezlerinde, iş yerlerimizde ve evlerimizde yerlerini almaya başladı. İlk çağlardan bu yana şifa kaynağı olarak kabul edilen taşlar hiçbir işleme tabi tutulmadan doğal ve kayaç halinde de satılabiliyor. İşleme tabi tutulup takı malzemesi olarak da satılabiliyor. Evlerimizde kullandığımız dekorasyon malzemesi olarak da satılabiliyor. İş yerleri ve evlerde dekor amaçlı kullanılan taşlar bazı sağlık sorunlarına, ruhsal sıkıntılara ve rahatsızlıklara iyi geldiği inanılıyor. Veya hangi taşın ne şekilde kullanılırsa şöyle bir sağlık sorununa iyi geleceğine dair kontrollü deneyler yapan bir kurum veya kuruluş yok. Taşların kullanım şeklini belirleyen bütün bu bilgiler, yüzyıllardır bu taşları kullanan kişilerin yorumlarıyla ve kullanımlarındaki tavsiyelerle ortaya çıktı. Değerli taşlar renkleri ve göz alıcı parlaklıkları nedeniyle ilk çağlardan beri insanların ilgisini çekmiştir. O zamanlarda bile insanlar için her taşın ayrı bir değeri ve özelliği ve anlamı vardı. Örneğin Kızılderililer üzerinde turkuaz taşıyan kişilerin kemiklerinin kırılmayacağına inanırlardı. Ve savaşta bu taşı kalkanlarının üzerine işlerlerdi. Turkuazın Aztek kültüründe de önemli bir yeri vardı. Aztekler bu taşı kötü etkilerden koruma amaçlı olarak kullanırlardı. Yine Kızılderili kültüründe yosun akik taşının susuzluğu giderdiğine inanılır ve bu amaçla kullanılırdı. Eski Yunan'da ametist taşının insanları sarhoş olmaktan kurtardığına inanılır ve kadehler ametisten yapılırdı. Yeşim taşı bütün Asya ülkelerinde şans, bereket ve bolluk getirdiğine inanılarak birçok yerde kullanıldı. Negatif elektrik yükünü ayaklarından toprağa geçirdiğine inandıkları için hala Hindistan'da kadınlar ayak parmaklarına obsidyen yüzük takmaktadır. Çok daha eskiye de bakacak olursak efsane şehir Atlantis'te enerji elde etmek için kuvars kristallerinden faydalanıldığını görüyoruz. Ülkemizden çıkan oltu taşı sabır verdiği için tesbihlerde kullanılırdı. Bunun gibi tarihte, geçmiş tarihlerde ve yüzyıllar boyunca insanlar doğal taşları birçok sebeple kullandılar. Zaman zaman taşları anlatırken bunların özelliklerini ve geçmiş tarihte ne için kullanıldıklarını da size anlatacağım.
Değerli taşlara verilen değerli sıfatının basit bir sıfat olmadığını taşları kullandığınızda anlayacaksınız. Ve değerli taşlar hayatınızın vazgeçilmez bir parçası olacak.